Efendim biz yine eğlenceli drama programıyla karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Daha önceden de ziyaret ettiğimiz Esenler 125. Yıl Ortaokulu'ndayız. Geçen sefer çok eğlenmiştik. Bugün de çok eğleneceğimizi umut ediyorum. Siz de bizimle beraber bu eğlenceye ortak olun. Ama bir şeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi. Hadi bakalım.
Yeni etapta birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde sesine güvenen arkadaşları arıyoruz. Gel bakalım, sesin çok iyi.
Sen de gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel beraber söyleriz gel.
Gel sen de gel. Evet, 3 kişi oldu. 3, sen kaç kişi çağırdın?
Bir.
2 kişi geldi.
Seni çağırmadık abi.
Yok, evet. Bu bölümde mikrofonu parmakları indirelim. Bu bölümde mikrofonu Halil abimize bırakacağım şimdi. Çünkü arkadaşlar aramızda kalsın, ona söylemeyin. Sesi çok güzel. Bir şarkı söylüyor, bir şarkı söylüyor var ya, parmaklarınızı yersiniz. Olmaz böyle bir şarkı söylemek yani.
Abi verme şimdi, bunu da düşürecek, kıracak.
<laughs> Ne yapar mikrofonu versem?
Ay valla kırabilir, parçalayabilir.
O enerjiyi aldın ondan değil mi? Evet. Halilcan.
Valla doğru söylüyorsun.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Evet, önce arkadaşlarımızla tanışalım. Gel bakayım şöyle şu tarafa. Adın ne?
Yusuf.
Nerelisin?
Batman.
Batman, güzel. Geç bakalım Yusuf. Merhaba prenses.
Merhaba.
Adın ne?
Zeynep Kübra.
Nerelisin?
Kayseri.
Tamam, geç bakalım sen de şöyle. Merhaba.
Merhaba.
Sen korodaydın değil mi?
Evet hocam.
Çok güzel söylemen lazım. Çok böyle elini kaldırdın. Ben korodayım, beni alın diye. Yani beğenmeleri lazım senin. İsmin ne?
Ömer Akif Aksoy.
Aksoy mu?
Aksoy soyadım.
Nerelisin?
Karabük.
Karabük. Geç bakalım sen de öyle. Benim de soyadım Aksoy da. Ondan sordum. Şimdi ben bir tane şarkı söyleyeceğim. O sırada siz hangi şarkıyı söyleyeceğinizi düşünün. Düşünün. Şarkı bulun yani. İstediğiniz bir şarkı söyleyeceksiniz ama hazırlanın yani. Hazırlayın kendinizi. Evet, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Benden şarkı isteyen var mı şunu söyle diye? Söyle. O ne oğlum? <laughs> Tamam, ben söyleyeceğim bir tane. Hadi sen söyle. Ne? Tamam söylüyorum. Şimdi hangi rüyadasın? Neredesin kim bilir? Seni ne çok sevdiğimi bir ben bir Allah bilir. Seni ne çok sevdiğimi Bir ben bir Allah bilir. Hiçbir zaman görmesen bile, bildiğini bilmesen de, seni ne çok sevdiğimi bir ben bir Allah bilir. Seni ne çok sevdiğimi bir ben bir Allah bilir. Geçin bakalım. Evet, şarkıyı düşündün mü?
Vallahi şu anda aklımda yok. Sonradan başlayacağım.
Yok, önce senden başlayacağız. Hadi söyle bir tane, aklına gelen ilk şarkıyı söyle.
Aklıma gelmiyor vallahi şu an. Mini mini bir kuş donmuştu, <laughs> pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, fıt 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 uçsun diye. <laughs>
Fıt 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 mı? <laughs> O hangi memleketin kuşu ya? <laughs> Fıt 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 fıt.
Hocam Batman.
Batman kuşu. Tamam geç bakalım Batman. Gel bakalım prenses.
Kırmızı balık gölde kırmızı kırmızı yüzüyor.
Alkış.
Kırmızı balık gölde kırmızı kırmızı yüzüyor.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Balıkçı aslan geliyor, oltasını atıyor.
Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık göl kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık kaç kaç kaç. Alkış kırmızı balığa. Evet şimdi oradan bize bağırdın. Ben korodayım, benim sesim çok güzel dedin. Bakalım sesi nasılmış. Buldun mu şarkıyı? Hadi söyle bakalım. Al mikrofonu.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın yaktın beni.
Bravo. Evet şimdi gel bakalım biraz böyle. Gel bu tarafa, tamam. Şimdi dur canım şöyle. Heh. Evet şimdi jüri sizsiniz. Tamam mı? Aralarından en beğendiğinizi alkışlayacaksınız. En çok alkış alan da bu bölümün birincisi oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi fıttırı fıttırı şarkısıyla <laughs> Batmanlı'ya bir alkış.
Bravo. Evet. Kırmızı balığa bir alkış. İkisi aynı gibi. Fikrimin İnce Gülü'ne bir alkış. Hepsi aynı bunların ya. Sen bir alkış ölçme bir şeyin vardı.
Evet, benim alkış ölçme aletim var. O yüzden ben hemen yardımcı olacağım. Arkadaşımız için alkış alalım bir daha. Arkadaşımız için alkışları alalım. Arkadaşımız için alkışları alalım. Ve alkış ölçme aletinin bana verdiği yetkiye dayanarak Fikrimin İnce Gülü'nü birinci seçiyorum. Alkış! Sizleri yerinize uğurluyorum.
Bu etap bitti. Final etabında görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Dedene öyle konuşma lan. Bak ben senin büyüğünüm. Bak zenginim.
Doğru.
Bak kafiyem var burada. Anladın?
Kafiye?
Bilmiyorum. Ne demek? <laughs>
Ne olduğunu kendi de bilmiyor. Evet.